Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy'de oynayacağız. Evet, Stick War Legacy benim çok sevdiğim bir oyun. Küçüklüğümden beri oynuyorum. Belki 5 yaşından beri, şu an 11 yaşındayım. Ve çok iyi, çok bayılıyorum bu oyuna. <laughs> Neyse arkadaşlar, çok bekletmeden oyunumuza başlayalım. Evet, klasik harekat normal. Atla. Evet. Oyunu öğretmeye çalışıyor. Bakalım. Arkadaşlar, ben oyunun öğretme yerine geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, öğretme yerine geçtik. Şimdi arkadaşlar, ben tek bir askerle bütün orduyu yok ederim rakibi. Hop. Hop, keskin nişancı. Brawl Stars'taki deneme oran adını unuttum. Deneme mağarasındaki okçular sizden daha isabetli. Silah sıkan varlıklar. Robotlar. Gel bıl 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 bıl. Sık. Sıkma sıkma. Sıkarsan senin kafanı ben bilmiyorum. Deli. Kaç. Bakalım, 4 tane var. Ben arkadaşlar her zaman 4 tane madenciyle burada çalıştırırım. Diğer şeylerle kendime şeyler alırım. Çünkü öyle sinirim bozuluyor. Arkadaşlar hemen geliyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya bir tane daha alayım ya, yazıktır, günahtır. Saldırın. Ay senin canına. Saldırın. Saldırı. Niye duruyorsunuz? Doğru. Şaka yaptım zaten, biliyorum. Saldırın ırkımız. Hatta saldırmayın, korktular. Saldırın hatta, vazgeçtim. Saldırın yahu. Madencileri alın. Ua, ua, ua. Şöyle zrank. Hadi onun da ödülünü ver. Bak. Heh, adamlar böyle. Niye iki biri vuruyoruz ya? Kimse mi vurmuyor? Şalaps. Oho. Çok vuruyordu bu, unuttum. Herkes 12 vuruyor. Victory. Şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorsun. Evet. Hemen şuradan önce bir okçumuzu geliştirelim. Bir tane arttıralım. Bir tane de yakışıklı olsun bizim hu hu maymunumuz. Evet. Acele etmemiz lazım. Fazla zamanımız yok. Hemen savunma yapmalıyız. Evet, bence de. Kaz madenciyi, kaz kaz. Olamaz. Görünüşe göre bir pusu kurulmuş. Bence de, hadi. Nancy Force. Hadi ver. Ben yokum. Bay bay. Siz kimsiniz lan? Anime ne demek anime kızlar? Tamam, anime kızlar gel, şaka. Şaka yapıyorum. İşiniz bitti. Madencilerin kazması şekil. He, geri getiririm ben de, ne oldu? Ya ben de resim çizeyim. Ah, tamam hemen. Neyse. Evet. Şap diye ses gelmiş olabilir. Sen ne ara geldin? Doğru. Ya ben en güçlüyüm ya bak. Şap. Bak gelmiyorlar. Korktular bizden arkadaşlar. Ama her zaman böyle Nancy Force diyen bir şey yapamayız. Ya bu madenciler de. Aa, 3 tane. Oha biz de 3 4 taneyiz. Ah. Şap. Şivildop. Ya sen bana taktın kafa. Ben bunlara yardım etmeliyim. Senin canın çok hileci. Sahtekar. Haha. Canınız az. Dın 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 tut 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 tut. Aha birazcık daha. Onlar bende. İşiniz bitti. Değil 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 değil. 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 3 kişi mi buna saldırmaya akıl ettin? Tam benim okum ona tek attı. Arkadaşlar sizin canınız var mı? Bence var. Ama yok. Bence. Ada. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurmuştum. Bunlar gelmiş. Oyunu durdurmayı unuttum. Evet. Vay be, ne kadar havalıyım. Kill almışım bu Demir okçu. Kıyafet giymiş. <gasps> Anne, ben onların canını azaltırım. Siz de bir şeyler yapın. Okçular sıkmıyor. Özürlü okçular. Sıkın şöyle. Özür dilerim. Özürlü değilsiniz. Ok gücü, ok gücü. Piu piu. Vay, kim ben? Ben kimim? Nazi Force. Defend, Nazi Force, Defend, Defend, Nazi Force. Defend. Kazandık. Ay. Evet, evet, hayır. No, satın almak no. No. Arkadaşlar, wow. Evet, benim buradaki taktiğim belli. Okçu kullanacağım. Max Archidon. Çek git. <gasps> Oha, oha. Arkadaşlar yalan yap. Bak yalan söylüyor ha. Çok korkuttu beni. Üf, İngilizce okuyamıyorum doğru düzgün. Zaten bir tabletimde öğreniyorum. Ya of. Ne kadar şekilim. Arkadaşlar ben bir kere tek okçuyla bütün kaleyi yıktım. Böyle birer birer sıkarak. Geliyor mu? Geliyor. Ben vurarım. Sıkarım. Evet. Hep böyle yapıyorum ama birazcık eğlence olsun diye böyle akılsızca hareketler de yapayım ki eğlenceli olsun. Oy! Six shot. Al. Sen de. Vallahi ölürsün sıktığım yere. Dikkat. Aha, ben daha güçlüyüm. Biliyor muydun? Buraya sıkabiliyor musunuz? Vallahi sıkıyorlar. Buraya? He, sıkamazsınız öyle. Ama ben sıkarım. Baba piroyum ben. O yüzden. Ya. Akılsız. Bakın arkadaşlar. 9-9 vura. Çekil. Gel. Gel. Sen de arkadaşın gibi ol. Geliyorlar ama korkmuyorum. Başım bir tane kılıçlı asker çağırmış diye. Şuraks. Gel.
Gel güzelim. Gel gel. Gel. Yazık sana. Yaşamak sana göre değil tatlım. Bana göre. Ben yaşarım, siz değil. Hehe. Noob noob. Oho. Nasıl yaptım ben? Sigma mıyım? Bak ayaklarından sıkarım. Ayaklarından sıkınca öyle 32 yersin. Çıp. Çıp. Şıp. Aa. Şıp. Sen bana mı sıkıyorsun? Sıkarmazsın. Sıkarsan o nane yersin valla. Nane sevim sevmemen umurumda değil, nane yersin. Kılıcın seni korumaz. Kaçmayın lütfen. Tam bir daha yapmayacağım. Söz. Sadece bıt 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 bıt. Bakayım. Benim ordu nasıl? Çok iyi. Saldır. Ben de burada okçu yapıyorum ki. Baba pir olsun. Sen bana sıktın ah. Bana vız gelir. Hadi hadi. Takviye çağırdın mı? Al sana takviye. Hadi çağır hadi. Takviyesi yok adamın. Adamın altını yok o yüzden. Okçular vurun ne? Artık vurun. Çok güzel gülüyorum. Bir dakika.